Merhaba arkadaşlar. HomeKoWorld dokuzuncu Akademi dördüncü bölümümüzdeyiz. Devam ediyoruz bir yandan. Bu bölümde neler yapacağız? Ee, birikmişken fragmentlerimiz var. Onları birleştireceğiz. Bir tane Azagai dikeceğim. Malzememizi tamamladık. Bir onu deneyeceğiz. Ee, chestlerimiz var. Onların bir kırımı yapacağım. Akara box'lar vesaire var. Onları bir toparlayacağız. Ee, upgrade'den de bir şeyler geçirebiliriz. Evet arkadaşlar. Geldik gem fragment kırımına. Lan bir biraz chain ihtiyacımız var. Bakalım çıkartabilirsek. Materyal lazım. Umarım şundan biraz alırız. Lazım diye uğraşıyorum da bakalım. Atarsa bir şeyler deneyeceğiz. Tamam, devam. Çer çöp verme ya. Şundan ver bize. Bundan da şimdi cüf muf atıyor. İyice kanser oluyoruz. Başka zaman istesek ortalama atmaz abi. Şunları çevirelim. Bunları bir dizeyim abi şuraya. Şuraya alayım el altına. Devam ediyoruz. Sabahtan beri şozinle uğraşıyorum zaten. Element de oydu buydu. Abi şaka gibi. Bir yerden drop'a. Peş peşe aldım alıyoruz. Kitledi mi kilitliyor ya. Bundan devam. Son iki. Aga chain lazım. Verirse güzel olacak da.
Pek de vermeyecek gibi oldu bir tane için. Üzücü. Olduk. Sektik geriye. Mortarımız var, Slave var, Kit Quest var. Tiger'la şunları açıyoruz. Şu üçünü vermese de olur. Start. Stop. Niye kırmadık? Şaka gibi. Paramız yokmuş. Üstümü sıfırladım. Ne ara yaptım hatırlamıyorum da. Güzel. altı tane Tiger verdi. Burayı da böyle bir drop çekmiş olduk. Evet arkadaşlar. Azagai malzememizi tamamladık. Ee, on tane Azagai taşı, on üç chain, on bir five, bir tane Aragonit, G B ve Shadow'da birleştiriyorsunuz. yüzde altmış ihtimalle oluyor. Bakalım deneyeceğiz. on tane bundan, on üç bundan, on bir bundan abi. G B'sini koyalım. Aragonit'ini koyalım. Shadow'unu koyduk. Combination dedik. Aldık abi. Artı altı Azagai. Temiz oldu. Bu şekilde dikebiliyoruz. Evet. Geldik chest kırımına. Neyimiz var? yirmi tane Crimson, yirmi Imperial, on altı Akara, on dört de Porti taşımız varmış. Şuradan hemen şurayı bir kapatalım. Bakalım. Şöyle ikili ikili. Bir de drop ver be kardeşim diyor. Yemedi. Ulan. Alamadık. Keşke bir Akara versem bir, bir drop yüzde görsek. Her zamanki gibi boş geçtik. Rego, Lego, Rog. Bize yarar bir şey var mı? Sos vesaire, zıvır. Neyse kalsın bunlar. En son bir bakacağız bunlara. Kalanı gidene hepsini basarız abi. Kaç set çıkarsa deneriz. Geldik buraya. İkili ikili. Devam ediyoruz.
Bu da güzel bir drop artışı olmuş. Bilmiyorum, o kadar Krowaz vermiyordu. Genelde quest atıyorduk. iki asas, üç asas oldu. Çok iyi oldu. Şunu vermesi mutluluk verici bir durum. Zaten neredeyse bizim tüm çantayı çıkarıyor. Sağ olsun. Şunları atalım. Basacağız abi. Güzel drop çektik oradan. Buradan da aynı şekilde bir şeyler çıkarsa keyifli olur. iki x bir on. Bir kaos ver be. Nerede basalım diyor. Kaos direkt bal geldi. Bir tane daha geldi. Bundan kötü Krowaz'dan artı üç vermesi. Bir üç x atalım. üç x'te Krowaz fazla verdi. Ram verdi. Şu neymiş abi? Bunu deneyelim bunu da hemen. Kırmayı. Gold coin istemiyor herhalde. Aynen. Materyal. Okey. Krowaz kıyafet materyaliymiş o. Çok da önemli değil. Evet. Geldik upgrade abi. Toparladık hemen üstümüzü. Krovazlarla direkt altıya atıyoruz. Yandı. Bir on yediye gönderdik. Geçmedi. Şurayı bir düzeltelim. Bir ürün daha. Geçer mi? Geçmedi. Altıya. Şu krovazları bir sallayacağım. Çerezlik halinde geçti. Bir tane bal atalım yediye. Geçmedi. Krovaz altıya geldi. Bir tane daha. <clears throat> Geçmedi. Şuradan devam ediyoruz. Tık tık. Bir tane RAM gönderelim. yediye geldi. Bir tane daha atalım. Tosumuzu patladı. Ankara T yedi attık. Gelmedi. Bir X bal göndereceğiz. Geldi. Tamam, peşine bir Windforce. O da geldi. Bir X daha. Abartalım. Yandı. Kokuyu biliyorsun abi. Gelmeyeceği meçhuldü onun. Krowaz yedi. Geçmedi. Buradan hemen bir ikimizi yediye atıyoruz. Yandı. O da okeydir. Bu geçti. Şu bir nomu verir mi bize? Veremedi. O zaman Krowaz yedi midir? Değildir. Tak tak. Adamantı gönderdik. Geçmedi. Bal atalım. Şunu şurada göndereceğim. Bunu da peşine saldım. Gelmedi. Bir tane var mı gönderelim. yedi olduk. Şuradan devam ediyoruz. Geçti. Peşine bunu da verir mi kanka? Gelmedi. Şuradan devamız. Kapattık, açtık. L P P'yi gönderdik. Gelmedi. Güzel oldu. Bunu da ver be. Vermedi. Ne çıkardık abi? Big L P P bir, iki parça Krowaz yedi. Bir tane bal, bir tane var.
Burayı bir alacağım. Şunları devam ediyoruz. Geçenleri şuraya atalım. Burası önce altıya. Sonra seni göndereceğiz. Yandı. Buraya altıya atıyorum ya. O kadar yakmaması lazım da. Hayırlısı. Çok kötü şu an. Bunun ayarını kaydırdık. on parçadan da üç parça artı altı. Tuhaf. Şurada ikiye geçeceğim. Burayı bir yenileyelim. Açtık abi. Koyduk sekize. Bunu yumlettik. Şunu aldık. Sen fazlalıksın kanka. Bir de seni alacağım. Siz dördünüz kalabilirsiniz. Yaşamaya devam edin. Seni koyduk. Seni koyduk. Salladık yediye. Geçmedi. Peşine bal gönderdik. Geçmedi. O gelir mi? Gelmedi. Kamp bire geçtik. Kapattık, açtık, koyduk beşe. Tık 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 tak. sekize Weak Windforce geçmiyor. Başaramadık. Burada upgrade'imizi kurtarır abi. Bir de takdir nasıl aldık. Durumumuz bu şekilde oldu.